Arkadaşlar, başlıyoruz.
So we are getting started now.
Evet, buyurun. Sorularla başlayalım.
Yeah, we'll start with the questions first.
Buyurun Nurgül Hanım.
Tekrar hoş geldin Trabzon'a, Trabzonspor'a.
So I want to welcome you once again to Trabzon, to Trabzonspor.
Nurgül Günaydın, Futbol Arena Demirören Haber Ajansı. Trabzonspor'a son yıllarda gelen santraforlar genelde pivot santrafor tarzında Cornelius, Onuachu, Sörloth gibi oyuncular çok önemli izler bırakıp gittiler.
So all the strikers that came to Trabzonspor in the recent years, they are like Sörloth, Cornelius, Onuachu, pivot strikers.
Sen kendini bu oyuncular gibi pivot santrafor olarak mı yoksa bitiriciliği yüksek bir santrafor olarak mı görüyorsun?
They left good marks in Trabzonspor. Do you see yourself as a striker like them, or a striker that finishes better than them, or what you see, what type of striker you think?
Ve senin gelişini Batagov'dan öğrendik. Senden de acaba Zubkov'u öğrenebilecek miyiz?
And Batagov said you are coming, and I want to ask you about Zubkov, if you are going to tell something about him.
Yeah. Thank you so much. I hope I will be better striker than this who you told about this. But probably for me important when team win, when don't my scorer goals, when we have a 3 point. And about Zubkov, I don't know nothing, but I hope they finish this question in this transfer window, and I hope well he come into this club.
Öncelikle sözlerime çok teşekkür ederek başlamak istiyorum. İsmini saydığınız oyuncular gerçekten büyük, önemli oyuncular. Umuyorum ben de onlardan daha iyi bir santrafor performansı gösterebilirim diye umuyorum burada. Elimden geleni yapmaya çalışacağım tabii ki takımın kazanabilmesi için. Ama benim için öncelik takımımın kazanması. Takımım 3 puan aldığında benim attığım gollerin bir değeri var. Takım kazanmadığında, başarılı olmadığında ben de santrafor olarak kendimi başarılı görmem açıkçası. Zubkov sorunuzla ilgili şunu söyleyebilirim. Çok fazla bir şey bilmiyorum aslında ama umuyorum bu transfer periyodunda transfer olumlu şekilde sonlanacak ve iyi bir oyuncu olduğu için de tekrar beraber oynama fırsatı bulacağız beraber.
Genç bir oyuncu, genç bir yaşta Trabzonspor'a geldi.
Yeah, young player, at a young age he came to Trabzonspor, you are in Turkey, and Trabzonspor is famous with the strikers, and the coach, our coach, is really famous in growing up the strikers, helping them with strikers.
Türkiye'de gençlere ve forvet oyuncularına dokunmak, onları üst seviyeye çıkarmak deyince akıllara Trabzonspor Teknik Direktörü Şenol Güneş gelir. Şenol Hoca ile ilgili ilk düşünceleri nedir, ne söyler?
What do you want to say about the coach?
Hoca ile görüşmesinden bize neler söyleyebilir?
What did you speak with the coach? What do you want to say about him? Your first opinion about him?
Very good coach. I speak every day with him. He very friendship. He want to me and as fast as possible to understand this football, understand how it's important to fight for this club. Every match, every training, and I hope we will win a lot of games together.
Öncelikle hocamızla ilgili çok iyi bir hoca, çok iyi bir antrenör olduğunu söyleyerek sözlerime başlayabilirim. Gerçekten bana geldiğim ilk andan itibaren çok dostça yaklaştı, çok arkadaş canlısı yaklaştı. Her gün görüşüyoruz zaten kendisiyle. Onda benden isteği, ilk talebi hem onun oyun mentalitesini, futbol mentalitesini anlamam hem de bu forma için mücadele etmenin önemini anlamamdı. Zaten her gün konuşuyoruz. Ben de bunu yapacağım zaten sürekli. Elimden gelen en iyi mücadeleyi vermeye çalışacağım ve umuyorum hocamızla birlikte birçok maç kazanacağız.
Yunus Emre Sel, Sabah Gazetesi. Öncelikle tekrar hoş geldin diyorum.
First of all, I want to welcome you to Trabzon.
Ukrayna'da savaş çıktı ilk dönemlerde Trabzonspor Ukrayna'daki birçok genç oyuncuyu buraya getirmiş ve burada ağırlamıştı.
As in the first days of the war in Ukraine, Trabzonspor brought many Ukrainian young players in here.
O süreçten haberi var mı acaba? Varsa bununla ilgili ne söylemek ister?
Do you know about this? What do you want to say about it? Because many young kids from Ukraine, they came to Trabzon.
Bir diğer sorum da bu akşam Shakhtar'ın Dortmund'da oynayacağı maçta muhtemel Zubkov'un son maçını Batagov'la birlikte mi izleyecek?
And also today, Shakhtar and Dortmund, they will play. And we will see, are you going to watch the match of Shakhtar with Batagov today? Maybe possibly the last match of Zubkov with the jersey of Shakhtar.
Yeah. Thank you so much. Yes, I know about war. We know in Russia it's a terrorist state, and I hope we will have peace. And a lot of kids play not only in Trabzon or all Europe and all Turkey. And of course, it's important to come young players to Trabzonspor. It's good for this club. And yes, of course, we watch this match with Batagov. Yes, this evening, today, and I hope Shakhtar will be win. Thank you.
Öncelikle teşekkür etmek istiyorum size sorunuz için. Tabii ki şunu söyleyebilirim savaşla ilgili. Devam eden süreci zaten siz de biliyorsunuz. Bir savaş devam ediyor. Umuyorum bu savaşta, Rusya ile olan savaşta bir an önce bitecek ve barış, huzur ortamı bulacak. Bunu söyleyerek sözlerime başlamak isterim. Gelen genç oyuncularla ilgili şunu söyleyebilirim size. Ya, tabii Trabzon'a çok genç oyuncu geldi. Bunun farkındayım, bunu biliyorum. Hem sadece Trabzon değil, Trabzonspor değil, Türkiye'nin birçok yerine, Avrupa'nın birçok yerine aslında gittiler. Tabii ki onlar da burada ağırlamak, onların burada olması da benim adıma önemli. Evet, sorunuza şöyle cevap verebilirim akşamki maçla ilgili. Akşam beraber izleyeceğiz Arsenal'le birlikte maçı ve umuyorum da Shakhtar kazanacak maçı.
Salih Taka, öncelikli olarak tekrar hoş geldi Trabzon'a.
So first of all, I want to welcome you once again from an important club from Ukraine, you came to an important club in Trabzon.
Ukrayna'nın önemli bir kulübünden Trabzonspor ciddi bir bonservis bedeliyle geldi. Burada beklentileri ve hedefleri neler? Uzun ve kısa vadede Trabzonspor'da Trabzonspor kariyerini nasıl şekillendirmek istiyor?
What is your expectation from Trabzon? What are your goals and your targets about your future and about your career? What you want to do, what you want to achieve in Trabzon?
In Trabzon, thank you so much. In Trabzon, I want to be better in this club and to be better all like team. I want to score, I want to make assist, I want help to this club, and I want to help for fun, for this city, for everybody. It's very important for us.
Öncelikle çok teşekkür ediyorum sözleriniz için. Benim buraya gelişimdeki belki de en önemli hedeflerimden bir tanesi daha iyi bir oyuncu olmak burada. Takımımı daha iyi hale getirebilmek, takım arkadaşlarımla daha iyi olabilmek. Tabii ki gol atmak istiyorum, tabii ki asist yapmak istiyorum, tabii ki takımın kazanmasına katkıda bulunmak istiyorum. Ve takımımızla birlikte umuyorum çok da büyük başarılar kazanacağız. Asıl hedefim bu zaten.
Serkan Genç, Kadırga TV. Öncelikle kendisine hoş geldin diyoruz. Umarım Trabzonspor'da başarılı olur.
First of all, to welcome you. And I hope you'll be really successful in Trabzonspor.
Temennimiz bu yönde. Kendisine örnek aldığı bir oyuncu var mı? Bunu merak ediyorum.
Do you have any idol, as a player, like any striker that you take as example?
Bir de Süper Lig'i izleme fırsatı buldu mu? Ligle ilgili neler düşünüyor?
And did you have the chance to watch Super League before?
Teşekkür ederim.
What's your opinion about the league?
Thank you so much. Of course, I watch in this league. Turkey have a lot of good clubs, big clubs, and Turkish league it's a top 10 in the world league, and it's a very big ambition league with like to say improve by myself in this league, and I can be better every training, every day, because it's a football city, it's a football country, and I hope so well I make myself better here.
And your idol as a player? As a striker?
Idol. I have a lot of idols by like Ukrainian Shevchenko. I think you know him. Ronaldo, Brazilian, and Henry, and Suarez. Yes.
Öncelikle ilk sorunuzdan başlayacak olursak eğer ligle ilgili sorunuzla ilgili şunu söyleyebilirim. Burayı tabii ki takip ediyordum buraya gelmeden önce de. Burasının gerçekten iyi ve kaliteli bir lig olduğunu biliyorum. Benim görüşüme göre dünyadaki en iyi 10 ligden bir tanesi Türkiye Ligi. Dolayısıyla burada hırslı takımların olduğu bir lig, iyi takımların olduğu bir lig burası. Ben de kendimi burada daha iyi bir oyuncu haline getirebilirim diye düşünüyorum. Buraya geliş sebeplerimden bir tanesi de bu açıkçası. Burada daha iyi olabilirim diye düşünüyorum. Çünkü şöyle düşünüyorum. Geldiğim şehir bir futbol şehri, geldiğim ülke bir futbol ülkesi. Dolayısıyla ligin gayet iyi, kaliteli takımlardan oluşan, büyük takımlardan oluşan iyi bir lig olduğunu düşünüyorum. Ben de kendimi geliştirebilmek istiyorum. İdol sorunuzla ilgili kendime örnek aldığım oyuncularla alakalı şunu söyleyebilirim. İlk vereceğim örnek, muhtemelen siz de tanıyorsunuzdur. Ukraynalı Shevchenko olacak. Daha sonrasında Brezilyalı fenomen Ronaldo, Thierry Henry olabilir ya da Luis Suarez olabilir. Bunları sayabilirim.
Tuncay Lakot, Haber 61. Öncelikle hoş geldi diyelim bir kez daha.
First of all, welcome to Trabzon once again.
23 yaşında gerçekten önemli bir bonservis bedeline ulaştı.
23 years old, an important transfer fee the club paid first, the Ukrainian football, they are expecting good things from you, big targets.
Önce Ukrayna futbolu tabii onun için çok büyük şeyler bekliyor, hedefler ve ardından da Trabzonspor, hiç kuşku yok ki.
Trabzonspor also has big targets, but you, until 23, this period until 23, what do you want to say about your career?
23 yaşına gelene kadar ki futbolculuk sürecini nasıl değerlendiriyor? Bu rakamlara çıkacağını hiç kendi tahmin etmiş miydi?
Have you ever thought that you'd reach these numbers, this career?
Nasıl bir futbol yaşantısı özeti yapar bize?
What do you want to say about your past, you know?
Teşekkürler.
Yes, I understand.
Not the future but the past.
Thank you so much. It's a big time and a big time for myself in Shakhtar, and it's very good time for me, for my life and for myself. Work in this team. I make a lot of goals, a lot of assists, and win some trophies. And I know how to win, how to be better, how to need concentration, how to need to make this energy in club. It's very important for our team, and I hope I make this in this club too.
Öncelikle çok teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Sizin de bildiğiniz gibi Shakhtar'da uzun bir dönem geçirdim. Benim adıma tabii ki kısa bir dönem değildi. Uzun bir periyotta orada olduğum dönem. Çok iyi çalıştığım bir dönem oldu. Elimden gelen en iyisini yapmaya çalıştığım bir dönem oldu. Kendimi daha iyi hale getirmeye çalıştığım bir dönem oldu. Şu anki süreci ifade edecek olursam eğer. Orada gerçekten çok çalıştığımı ifade edebilirim size. Birçok gol attım, birçok asist yaptım. Kupalar kazandık aslında beraber, başarılar kazandık. Ve başarılar, kupalar kazanırken nelere ihtiyacınız olduğunu, yani konsantrasyonun, enerjinin, kulüp içerisindeki o çalışmanın neleri gerektirdiğini veya neler yapmanız gerektiğini görmüş oldum. Benim yine hedeflerimden bir tanesi de bunu aynı şekilde Trabzonspor'a devam ettirebilmek, belki de daha iyilerini yapabilmek.
Güne Bakış Gazetesi Ezgi Alp. Aslında havaalanında ilk geldiğinde yaptığı açıklamada Simon Banza'nın çok iyi bir oyuncu olduğunu söylemişti.
In fact, when you came in the airport, you said Simon Banza is a really good striker, but now you are training together with him, you know him, and the other strikers, you know.
Fakat artık beraber antrenman yapma şansı buldular. Trabzonspor'daki diğer golcüler belki maç yaparlarsa gol paylaşımı hakkında neler söylemek istiyor?
So what do you say about the other strikers and your adaptation period in Trabzonspor?
Adaptasyon nasıl ilerliyor?
Could you adapt also?
Yeah, I know Banza scored a lot of in this club, and I see in training he very well in finish zone. It's good to be better for me because I see like he training, he want to score, he want to play, and it's very important to me training every day for my maximum, for maximum concentration, and to be better every day in this club.
Şunu ifade edebilirim kendisiyle alakalı. Zaten daha önce de söylemiştim. Banza'nın çok gol attığını bu dönem, bu sezon takıma önemli katkılar sunduğunu zaten söylemiştim. Antrenmanlarda da bunu yakından görme, yakından tanıklık etme şansım oldu benim adıma da. Zaten antrenmanlara çıktığımızda da ceza sahası içerisinde ne kadar başarılı bir santrafor olduğunu, ne kadar iyi bir bitirici olduğunu ben de bizzat görmüş oldum. Aslında bu durum diğer santrafor oyuncularımızın iyi ve kaliteli olması benim adıma da önemli bir durum. Çünkü gün gün, her gün onlarla antrenman yapıyoruz ve benim adıma da öğrenilecek, daha iyiye gidebilmek adına şeyler çıkarmama yardımcı oluyor. Tabii ki bu diğer santrafor oyuncuların iyi olması aynı şekilde beni de en iyimi vermeme, maksimum konsantrasyonumu sağlamama yol açıyor. Dolayısıyla onlarla beraber olmak benim açımdan da gayet iyi bir durum.
Halil İbrahim İleli, Çay TV'den. Trabzonspor Türkiye'deki dört büyük kulüpten bir tanesi şampiyonluklarıyla ve mazisiyle birlikte.
Trabzonspor is one of the four big clubs, in Turkey with the past, with the history, with the trophies.
Şu an itibariyle baktığımızda diğer rakipleri Galatasaray, Fenerbahçe ve Beşiktaş'ın hücum hattına baktığımızda işte El Nesri ve Dzeko, Galatasaray'da yine
But now, if we check Fenerbahçe, Galatasaray, and Beşiktaş, when we see their strikers, they have En-Nesyri, Dzeko in Fenerbahçe, in Galatasaray they have
Osimhen, Beşiktaş'ta Immobile gibi hücum futbolcuları var.
Osimhen, in Beşiktaş they have Immobile, their strikers.
Ve bu anlamda Trabzonspor'da sen de bir anlamda onlarla da rekabet edecek bir pozisyondasın.
So you now joined, so you'll be competing with them, with these players.
Nasıl bir rekabet bekliyor bizi?
What do you want to say about this competence with you and the strikers of the other big clubs?
Yes, I know they have a lot of big name, but name don't play football. Play football team. And when we have a good team in the pitch and our the pitch, we have a result.
Evet, gerçekten sizin de bahsettiğiniz gibi büyük isimli futbolculara sahip olduklarını biliyorum ama sahada isimler değil takım oynar. İyi bir takıma sahip olduğunuzda sahada başarılı olan taraf siz olursunuz. Biz de zaten bunu yapmaya çalışacağız takım olarak.
Danilo'ya şunu sormak istiyorum. Kendisi her ne kadar forvet oyuncusu olsa da kanat forvet olarak da görev yapabilen bir oyuncu.
Although you are a striker, we know that you can play as winger striker also.
Şenol Güneş daha önce görev yaptığı takımlarda kanat forvet oyuncularından çok fazla yararlanıp skor anlamında da sonuç alabilen bir oyuncu.
Coach in the other teams that he coached, mostly he was using the winger strikers, and he was getting many goals from wingers and strikers.
Bununla alakalı ne düşünüyor ve ayrıca Şenol Güneş hücum futbolu oynamayı seven, her maç çok fazla gol atmayı isteyen bir hoca, bir forvet oyuncusu olarak bu konularda neler söyleyecek?
What do you want to say about the coach style? Because coach, he likes to play offensive football. He likes to score many goals as much as possible. What do you want to say about this as a striker that's working with the coach?
Of course, I like play only in the striker position, but probably if for team and for coach I need play left winger, right winger, center back, goalkeeper. It doesn't matter. I want we win match and make 3 points for the club. It's important for me and for this club and for Van.
Tabii ki santrafor pozisyonunda oynamayı isteyen bir oyuncuyum. Tercihimi soracak olursanız orayı tercih edeceğim tabii ki ama eğer hocamızın ya da takımın o maçta bana sol kanatta, sağ kanatta, stoper pozisyonunda ya da kaleci pozisyonunda ihtiyacı varsa ben tabii ki olabilecek her pozisyonda oynamaya hazır olan bir oyuncuyum. Çünkü önemli olan benim nerede oynadığım değil, takımımızın 3 puan alması ve takımımızın galip gelmesi. Dolayısıyla hocamızın, taraftarlarımızın ya da takımın nerede ihtiyacı varsa ben o pozisyonda oynamaya hazırım. And about the offensive football style of the coach, what do you want to say?
It's good. Offensive player is good, but I see how this team play can in pressing and can control ball. He play everyone style. It's not only offensive.
Bir hücum oyuncusu olarak tabii ki güzel ofansif futbol oynayabilmek, hücum futbol oynayabilmek ama ben zaten bu takım maçlarını izlediğimde bu takımın herhangi bir stilde oynayabileceğini gördüm. Topa sahip olarak oynayabileceğini gördüm. Daha iyi savunma yaparak oynayabileceğini gördüm. Dolayısıyla gayet güzel bir şey tabii ki bir hücum oyuncusu olarak hocanızın hücum futbol oynatması.
Evet, öncelikle kendisine başarılar diliyoruz.
First of all, I want to wish you good luck
Ukrayna Premier Ligi'nde ya da dünya futbolunda genelde ön ismini mi yoksa soyadını mı kullanıyor?
in the Ukrainian league or in the world.
Kendisine hangi isimle hitap ediliyor genelde ya da hangi isimle hitap edilmesini ister?
Which name should we call you? Like your name or your surname, or which name do you want us to prefer? Do you want us to call you?
I understand. Thank you so much. In Ukraine, call me like short. My surname is like Sik.
Öncelikle teşekkür ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ukrayna'da benim adıma genelde kullanılan soyadımın kısaltması Sika olarak kullanılırdı. Bu şekilde siz de ifade edebilirsiniz. Sik.
Sika, Sika, Sik, like this.
Sika olarak söyleyebilirsiniz ya da Sik olarak nasıl isterseniz.
Thank you so much.
Tekrar hoş geldin diyelim.
I want to welcome you once again.
Ukrayna'dan ayrılmadan önce kulübünde çok duygusal bir veda yaşandı ve bazen gözyaşlarını gördük, bazen de sevinç.
Before you left Ukraine, we know that it was really sentimental, it was full of emotions, when you left,
Bu ne ifade ediyor Ukrayna kulübü için senin oradan ayrılman?
because, for you, leaving them, what do you want to say about you, leaving the club? Because, we want to know exactly what it meant for you, leaving the club and for the club also.
Yeah, thank you so much. It's sad for me, but probably it's a part of the life, and we need to go forward. For myself, it's better. For my career, for my family, of course. And this situation can be better, can be say in everybody in football. It's normal. It's part of the life.
Tabii ki üzücü bir durum. Bir ayrılıkların yaşanması tabii ki sizi üzer ama hayatın da bir parçası aynı zamanda ayrılıklar. Tabii ki üzüldüğüm bir durum oldu ama zaten bildiğiniz gibi futbolun bir parçası, böyle olmak zorunda. Çünkü hem kariyerim adına hem ailem için böyle bir adımı atmam gerekiyordu. Daha iyi gidebilmek, daha iyi olabilmek adına. Futbolun içerisinde olan herkesin yaşadığı bir durum. Tabii ki üzüldüm ama tabii ki bu yaşanması gereken bir durumdu. Futbolun bir parçası bu ayrılıklar.
İsmail Düzgün, Karadeniz Gazetesi. Ben de hoş geldin demek istiyorum kendisine.
I would like to welcome you once again to Trabzon.
Ben taraftarı sormak istiyorum.
I would like to ask you about the fans.
İlla ki şampiyonluk kutlamalarındaki o görüntüleri izlemiştir.
Of course, yeah, sure that we know about the celebrations when you were champion.
Neler söylemek ister? İkinci sorum ise Mehmet Ali Yılmaz tesislerini nasıl buldu?
What do you want to say about the fans and also the facilities here, the training ground?
Onunla ilgili neler söylemek ister?
What do you want to say?
Thank you so much. I want to fast as possible to come to stadium and look to my eyes how Trabzonspor fans at 19 minutes or every second, how to say,
Yeah, how they support the team
support Trabzonspor Club in the stadium, and I want as fast as possible to watch this.
and the training ground here.
What training ground?
Yeah, the training ground, the pitches and everything, the building here.
Oh, of course, it's top level in training ground and training camp. It's top level, and I have a lot of improve for myself too in the gym, in like meeting room, a lot of.
Öncelikle tabii ki Trabzonspor taraftarları için şunu söyleyebilirim. İzlediğim videoları biliyorum çoğunu. Takımın nasıl desteklediklerinin farkındayım. Ben de taraftarlarımızın 90 dakika boyunca her saniye takıma nasıl destek olduklarını kendi gözlerimle görebilmek, buna şahit olabilmek için sabırsızlanıyorum açıkçası. Dört gözle ben de sahamızda oynayacağım ilk maçı bekliyorum. Ne kadar destek verdiklerinin farkındayım. Tesisler sorusuyla ilgili olarak şunu söyleyebilirim size. Gerçekten en üst seviyede tesislere sahibiz burada. Hem saha olarak hem de diğer imkanlar olarak. Gerek toplantı odaları olsun, gerek spor salonu olsun. Benim de kendimi geliştirebilmem için her şey mevcut burada.
Hasan Tuncel, 61 Saat. Bir sene önce prime bir Sikan vardı Shakhtar'da.
One year ago, we saw one Sikan that was in his prime.
Bu sezon ise biraz daha geçmişe nazaran düşüşte olduğunu görüyoruz.
And also in this season, he had a little bit of down, maybe we can say.
Bunun nedeni olarak neyi söyleyebilir?
What do you want to say about this change, about last season with this season?
Bir de genç bir oyuncu olarak geliştirmesi gerektiği özellikleri nelerdir?
And as a young player, which qualities do you think you should improve?
In last season, this season, in this season, I have a little bit injured. I broke my nose in start season, and after I need to come back from a level, of course. But probably I need to improve all my condition, all myself in all what I have.
Geçen sezonla bu sezon başlangıcı arasındaki farkı şu şekilde ifade edebilirim size. Sakatlıklar yaşadım. Özellikle bu burun kırığı yaşadım. Dolayısıyla bu burnum kırıldıktan sonra tekrar geri dönebilmek için bir zamana ihtiyacım vardı. Tekrar o formu yakalamak, tekrar ritmi yakalamak tabii ki bir zaman gerekiyor. Geliştirmem gereken özellikler konusunda şunu söyleyebilirim. Tabii ki her şeyimi geliştirmem gerekiyor. Her yönden daha iyi olmaya çalışıyorum. O yüzden buradayım zaten ben de.
Az önce tesisler soruldu. Ben şehri sormak istiyorum. Trabzon şehri nasıl buldu?
They asked me about the training facilities, but I want to ask you about the cities.
Boş vakitte neler yapıyor? Şehri beklentilerini karşıladı mı?
What you do in your free time?
Neler söylemek ister?
What do you want to say about the city? Did you have the chance to see the city?
City is good. What I see, I have a good views, but I not walk a lot, too much because I don't have a time. I need a little bit more training, more stay in focus. Now we have a game, and I want to prepare myself for this game.
Şehirle ilgili şunu ifade edebilirim. Doğrusunu söylemek gerekirse çok fazla şehrin içerisinde yürüme ya da şehri dolaşma fırsatım olmadı. Ama görebildiğim kadarıyla manzaranın çok güzel olduğunu, iyi bir şehir olduğunu söyleyebilirim size. Ama tekrar bahsettiğim gibi antrenmanlardan dolayı, çünkü çok kısa bir süre içerisinde maç oynayacağız. Ben de olabilecek en hızlı ve iyi biçimde kendimi maça hazırlamak istiyorum. İyi konsantrasyonla maça hazırlanmak istiyorum. Çok fazla gezme fırsatım olmadı ama gördüğüm kadarıyla iyi bir şehir olduğunu söyleyebilirim.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
So they will take some photos over there.